Bu adam her istediğini yapabileceğini düşünen şımarık bir milyonerdi. Ta ki aniden bayılıp bir ahırda uyanana kadar. Gözlerini açtığında bir köylü onu yakalayıp dışarı fırlattı. Kaçmaya çalışırken etrafına baktığında köyün 1800'lerden kalma gibi göründüğünü fark etti. Hemen köylülere telefon sordu ancak kimse ne dediğini anlamadı. Sonunda yakalandı ama şefin kızı tarafından kurtarıldı. Görünüşe göre kız ondan hoşlanmıştı. Tam o sırada bir kuş kılığına girmiş bir drone köye uçtu. Meğer bu babasının ona hayat dersi vermek için hazırladığı sahte bir senaryoymuş. Her hareketi gizli kameralarla izleniyordu. Bir süre sonra köylülerden birinin modern çoraplar giydiğini fark etti ve hemen peşine düştü. Ancak kız ondan kaçmayı başardı. Babası, oğlunun bu sahte dünyada değişmeyeceğini düşünerek projeyi kapatmayı düşündü. Fakat tam o anda oğlu, kaçan kıza özür dilemek istediğini söyledi. Zamanla kızla daha çok vakit geçirmeye başladı ve bir gün bir kuşun garip hareketler yaptığını fark etti. Drone sinyalini kaybetmişti ama tam zamanında yeniden bağlantı sağladı. Fakat işler daha da karıştı. Köy saldırıya uğradı. Adam kızı kurtarıp bir atın üzerine atladı ve kaçmaya çalıştı. Ama tam o anda karşısına bir benzin istasyonu çıktı. Gerçek dostluk zamanla kazanılır. Eğer sen de dostluklara değer veriyorsan videoyu beğenip abone ol.